Aga bir balık tutamadım ama bu arada yayın başlamış. Selamünaleyküm. Lan oğlum abone olun lan. Döverim lan sizi. Lan döverim oğlum sizi. Bak şu sopayı görüyor musun şu sopayı? Döverim lan sizi böyle bak. Böyle ta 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 ta. Bak döverim oğlum sizi bak. Abone olun, like atın. Bu videoyu niye izliyorsunuz ki zaten? Abone olmadığınız like atma. Bir dakika vurdum. Ne oluyor? Ha başım sallanıyor. <laughs> Ha, biz devam edelim. Önceki bu arada abone olun, like atın. Çok da uğraşmıyorum ama bunlara. Ama gerçekten arkadaşlar bu adayı ben mod paketinden aldım. Ücretsiz bir mod paketini indirdim. Ya adalar var. Evet bir tane arkadaşımın yorumuna göre adalar var dostum ama yani nadir, çok çok nadir çıkıyor yani. Çıkabilir. Şansımız varsa bu büyük bir şey çıkabilir yani. O kadar fazla da olduğunu sanmıyorum bu oyunda. Yine kirpi balığı. Bak tüccar bulursak takas ederim onunla. Gerçekten. Tüccar gelirse kirpi balığı istersen ona takas ederim. Çünkü tüccarları, tüccarlar bu arada şey falan edebiliyor. Tropikal balık mı geldi yine? Evet. Ya tropikal balık ne için var? Hadi bak kediler, yabancı kediler besliyorsun ama başka ne için var ki zaten? Onlar da hiçbir şey yaramıyor. Ne çıktı? Somon. Güzel şimdilik de. Bak sulama seviyem de bayağı artmış az önce, onu gördüm. Baktım az önce. Ya ilk üç gün zaten güzel geçti ama yani bak biz şu an dördüncü gündeyim. Dördüncü günüm efsane kötü geçti. Mesela hani bir tane ağaç kırmıştık. Ne çıktı mı? Kırılmazlık, tamam güzel. Hani arkadaşlar biliyorsunuzdur siz de önceki bölümü izlediyseniz. Ee, bir tane ağaç vardı sandıkta. O ağaçtan da fidan çıkmamışlar yeni kırmama rağmen. Belki de ben görmedim. Ama gerçekten çıkmadı yani. Yoksa benim körlüğüm mü? Ben mi görmedim? Ama büyük ihtimalle çıkmamıştı bu arada. Çünkü ben bayağı aradım zaten. Videoyu durdurdum o sırada. Belki de ben mi görmedim? Şey, vahşi, vahşi balık diyorum. Tropikal balık çıkmamış. Somon çıkmış. Yine somon. Ya hep böyle balık tutup yaşlı dedeler gibi hep böyle balık tutamam herhalde. Farklı yere açılmam lazım ama işte olmuyor. Hatta aslında küreğim de var. Sandal yapabilirim. Buna bakarsak da. İlk beş gün abi ben içeride geçirmek istiyorum. Geçmek istiyorum balıklarla. Belki de büyü çıkar. Hiç belli olmaz. Hep balık çıkıyor ama.
Ya balık tutarken hiç arkanıza bakmak gibi bir fikir geldi mi? Tam böyle arkanıza bakıyorsunuz Herobrine. Bir ara ben öyle bir şey yaşadım bu arada. Herobrine görmedim ama bir arkadaşım bana şaka yapmıştı. Tam balık tutacakken Survival'da yapmıştı yani. Çok korkunç bir his. Ay yay mı çıktı? Neymiş? Güç. Bak bu güzel. Güzel büyü çıkmıyor. Ama güzel aletler çıkıyor yani. Lan attım mı? Attım. Bak ben şöyle bir şeyler yapalım. Bizim şimdi taş bulmamız lazım. Bak çakıl da var. Aslında bak çakıl da var. Ben şimdi iki dakika crafting table yapalım. Böyle meşe kalaslarını yapalım. Table. Bir tane sopa. Biraz da meşe kalasları falan yapalım da. Bitsin şu iş. Koydum crafting table'ımızı. Ne yapabiliyorum? Bak adamı genişletmek çok istiyorum. Onu çok onu çok istiyorum. Adamı genişletmek. Sandal yapabilirim. Bir tane bir tane yapalım. Adamı genişleteceğim. O dursun. Bir tane böyle hayvanlarım için yapabileceğim bir yer olsa güzel olurdu. Belki de köylü tutsak ederim bilmiyorum ama. Aynen böyle bir dursun. Şimdi ben bir meşe kalasları da yapayım. Böyle gel siz, siz gelin. Şurayı böyle büyütelim abicim. Aynen güzel oldu. Ben şuraya şöyle bir tane daha şey yapayım hatta. Ee, şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, ne yapayım lan? Gidiyoruz gidiyoruz da o kadar. Hiçbir şey yapmadım yani. Şuraya bir köylü sıkıştırırım belki. Ya da yok. Ben kendime gemi yapmak istiyorum. Gemi yapacağım ben. Şöyle yaptığımı güzel oldu. Şimdi ben sandala açılmak istiyorum az. Böyle sandal al. Hayır. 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 Nereye gitti lan? Lan. Hayır. Kırıldı ya. Sana ne anılarımız vardı. Aa orada. Aa. Bir dakika lan. Orada ne vardı? Abi Herobrine mi girdi oyuna ya? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor gerçekten de bak. Çok sinirlendim bu arada. Ee, şu anda ben ilk kez böyle bir şey görüyorum bak. Şuraya koyuyorum. Bak şuraya koyuyorum. Sandal arasında da bir fark var ya. Gidiyor.
Bana ne sen? Hadi gidelim açılalım az. Şimşek mi çaktı, ne oldu? Neyse daha. Evet, görüşürüz adam. Bu arada adamla uzaklaşmayacağım bu arada, bilin onu. Lan güneş denizden doğuyor. Güneş denizden doğuyor. Görünüyor mu? Bay bay. <laughs> Senin ne anlarımız vardı. Ben neyse yoluma devam etmeliyim. Ben böyle gidiyorum da ne yapacağım şimdi? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Gidiyoruz öyle. Dümdüz gidiyor. Dümdüz gidiyoruz işte. Peki ben mi görmedim? Oda vardı belki. Yok ya. Açıldı mı? Nereye? Ne yapacağımı bilmiyorum ki aga. Hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Hiç bilmiyorum bu arada. Yani hiç ada da yok ya. O da kötü. Yani küçük küçük ada parçaları olur mu? O da yok. Geldim evim. Evet. Evim. He. Şu aşağıdaki hani şey var ya, benim gördüğüm yapı, oradan tanım. Şimdi benim kayış ihtiyacım lazım. Dur lan, ben biraz da şuraya doğru açılayım. Şurada lan. Abi devam ettik, gidiyorum. Ya ben geri mi dönsem? Ha? Geri döneyim. Bir dakika, o ne lan? Bir şey var orada. What? What? Oha! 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 Koyun spamlanmış. What? What? Dostum sen. Sen benimsin artık, biliyor musun? Sen benimsin. De seni kimle çiftleştireceğiz acaba? <laughs> Seni kimle çiftleştireceğiz? Ama bu çok iyi. Benim bloğum yok. Kafayım ben. Bak dostum sen şu oraya sakın gitme. Oraya sakın gitme diyorum bak. Ben bu koyun için var ya. Şimdi ne yapsak? Ben seni doğaya salacağım ya.
Bizim doğaya salacağım. Ya da canım öyle istiyor. Sen burada yaşamaya mahkum değilsin ha. Söyleyeyim onu. Sen git. Git özgür olsun. Git. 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 Hadi. Hayır ölme. Ölme bak. Bak bende ne var? Aa. Bak bende ne var? Aa, bak. Aa. Bak gel. Gel. Yavaş. Sakin. Ona gitmesi iyiydi. Gel. Bak, kuzucuk. Kuzum mal. Gerçekten kuzum mal. Ulan bir atlasana dostum. Ha? Gel. Sakın gelme ha. Bindi mi? Bindi mi? Bindi. Bindi mi? Aynen bindi. Seni ee, uzak diyarlara götüreceğim kuzucuk. Sen benimle yaşamaya mahkum değilsin. Tamam mı? Sen benimle yaşamaya hiç mahkum değilsin. Sen özgür yaşamalısın. Aa! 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 Evet. Ada var da küçük. Büyük. Büyük. Büyük bir adaymış. Kuzucuk. Şimdi ee, ben burada ne olur ne olmaz teknemi de alacağım. Lan nasıl deniz ala tekne alabora oldu. Tekne alabora olmuştu az önce. Abi hadi kırıl kırıl. Gel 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 gel. Nereye gitti? Nereye gitti sen? Hayır buraya gel aferin. Kuzucuk kuzucuk. Seni kuzucuk yani senin sen benim olacaksın bu arada. Ben vazgeçtim. Abicim bu arada gerçekten vazgeçtim. Ben kuzuyla yaşamak istiyorum. Yalnız yaşamak istemiyorum. Kuzucuk gelebiliyor mu? Gelemiyor. <laughs> Ya çok sinir oldum şu hayvanlara ya. Nedense hani Minecraft'ta hayvanlar değişik olur. N P C gibi, bot gibi zaten botlar da. Abi evet gel. Gel baksana o kadar yol açtım. Baksana o kadar yol açtım. O kadar yol açtım. Besledim seni gel. Gel şimdi. Ulan. Ulan o nasıl giriş? O nasıl geliş? Kafayı mı yedin sen? İskelet sandım. Ne satıyor? Bir gidelim kuzucuk. Kuzucuk ben hemen şöyle kasalım biraz. Ağaç. O bir dakika bir de öyle geldi ki. Korktum. Yemin ederim korktum.
Vallahi billahi korktum. Odun kazalım işte öyle böyle böyle. Ee, mükemmel. Kuzucuk bana öyle bak. Evet gençler. Şu anda bayağı odun kasmış bulunmaktayım. Orada da kuzucuk. <gasps> Aa! Bir dakika, ben sizi kesebilir miyim? Çok pardon ama kesmem lazım. Kesmem lazım dostlarım. Seni kesmem lazım. İkinizi de. Böyle bir alan. Neredesin? Eh, eh. Tamam sen de gel. Eh, eh, eh. Tamam. Sen gel kuzucuk. Neredesin lan? Ha. Şimdi biz güzel bir başlangıç yaptık. Şu anda adada bayağı güzelmiş bu arada. Burayı taşınsak diye taşınamam. Adamı yalnız bırakamam. Adamı yağmalarlar. İstemem. O kadar emeğimiz var. Gel kuzucuk. Kuzucuk. Şimdi beni izle. Buradan böyle bir, iki, üç diye atlıyoruz, tamam mı? Atla. Atla. Yavaş ol. Yavaş. Aferin sana. Sen iyi kuzucuksun. Gel. Ne? Evet güzel. Şimdi biz nereden gideceğiz? Buradan böyle gidelim. Şu anda iyi. Gidiyoruz ama. Nerede olduğunu unuttum bu arada. Vallahi billahi nerede olduğunu. Abi. Ama ne oluyor? Ben unuttum mu acaba? Ha ha, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Crafting table almış mıyım? Almışım. Okey. Bak bir anda adamı kaybettim sandım. Gideriz oraya mı? Gel kuzucuk. Hayır gitme. Gitme. Git. Aferin sana. Biz denizde böyle gezemem bu arada. Kuzu sen de gel. Kuzucuk gel. Dur senin için ben iki dakikaya bir barınak yapayım. Dur onun için ne yapmamız lazım? Kütük diyorum. Yapalım.
Alalım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi ben sana ne yapacağım biliyor musun kuzucuk? Şimdi sen biraz şuraya doğru gider misin? Ama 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 biraz geç buraya. Aferin aferin. Çok teşekkürler. Kuzucuk. Şimdi sana şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu kırayım. Kuzucuk. Orada kuzucuk. Kuzucuk buraya gel. Kuzucuk. Buraya gel. Aferin. Aferin sana. Kuzucuk biraz şuraya gidebilir misin? Helal sana. Aferin. Abi kuzu kapattım. Hapse kuzu kapattım. Ay. Bir dakika, benim adama da geçmem lazım. Çok güzel kuzucuk. Kuzucuk, kuzucuk, ne oldu kuzucuk? Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu? Kuzuyu da bu arada hapsettiğimize göre iyi, iyiyiz şu an. Hayvan nasıl spawnlandı acaba? Çok merak ediyorum onu. Acaba nasıl spawnlandı? Yani burada biraz denizin ortasında spawnlanıyor. O da biraz garip. Ee, benim yatağım yok. Ee, ee, evet, bu şakaydı. Söyleyeyim onu. Kuzucuyu kesemem. Kesmeyeceğim de zaten. Hem kuzucuyu kessem bile ne olacak? Sana yatak bile yapamam ki. Ona bakarsak. Yani çok az gün verir. Nereye gitti lan ha? Bak lan. Şöyle biraz daha. Evet. Güzel. Şu anda güzel gidiyoruz. Evet, adamımız büyük. Kuzucuk küçük. Seni hatta biraz daha besleyeyim. Evet. Bir dahaki bölüm bir dahaki adada.